Merhaba sevgili yatırımcılar, Altınay Savunma Teknolojileri A Ş sekiz, dokuz, on Mayıs iki bin yirmi dört tarihlerinde otuz iki T L sabit fiyat ve borsa dışında satış, sabit fiyatla talep toplama ve satış yöntemiyle halka arz edilecektir. Şirketin çıkarılmış sermayesinin iki yüz milyon T L'den iki yüz otuz beş milyon iki yüz doksan dört bin yüz on sekiz T L'ye çıkarılması nedeniyle ihraç edilecek otuz beş milyon iki yüz doksan dört bin yüz on sekiz nominal değerli paylar sermaye artırımı, yirmi üç milyon beş yüz yirmi dokuz bin dört yüz on iki T L nominal değerli paylar ortak satışı olmak üzere toplam elli sekiz milyon sekiz yüz yirmi üç bin beş yüz otuz T L nominal değerli payların halka arz edilmesi planlanmaktadır. Halka arz sonrası şirketin halka açıklık oranı yüzde yirmi beş olacaktır. Halka arz büyüklüğünün bir virgül dokuz milyar T L olması beklenmektedir. Halka arzda tahsisat oranları yüzde altmış dokuz yurt içi bireysel yatırımcılar, yüzde bir Altınay grubu çalışanları ve yüzde otuz yurt içi kurumsal yatırımcılar olarak belirlenmiştir. Yurt içi bireysel yatırımcı ve Altınay grubu çalışanlarına eşit dağıtım yapılacaktır. Bulls Yatırım müşterilerine özel hizmetler sunarak yatırım deneyiminizi daha da değerli hale getiriyor. Ayrıca sosyal medya kanallarımızdan diğer halka arz fırsatlarını da takip edebilir ve borsa ile ilgili en güncel raporlarımızı ve araştırmalarımızı Bulls Yatırım'ın YouTube, Twitter, Facebook, Instagram ve LinkedIn hesaplarımızdan takip ederek bilgi sahibi olabilirsiniz.